Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevimli ayıcık Boğu'nun kollarını öreceğiz. Bir önceki videomuzda kulağını örmüştük. Şimdi kollarını öreceğiz arkadaşlar. Yine 2,5 numara tığ ve Alize Cotton Gold Plus numarası 6826 olan ipimizi kullanacağız. Belki bir önceki videomuzu izlemeyen arkadaşlarımız vardır diye tekrardan kullandığım ipi ve tığı söylemek istedim. Şöyle ben daha önceden bir tanesini örmüştüm arkadaşlar kolumuzu. Yine söyleyeyim, bu kolda bitirmeyi karşılıklı ilmeklerden 4 tane CC yaparak kapatacağız. Ama kapatırken arkadaşlar fark ediyorsanız omuz kısmına doğru elyafı daha az doldurdum. Buradan aşağısını daha sıkı bir şekilde doldurdum. Bunlara da dikkat ederek kolumuzu örebiliriz. Sihirli halka yapımıyla başlayacağız. Sihirli halkamızın içerisine 5 tane sık iğne yapacağız. Şöyle yapalım. Daha net bir şekilde görmeniz için. Evet. 5 tane sık iğnemizi yapalım. Ben şunu tekrarlayayım. 1 2 3 4 ve 5. Şöyle 5 tane olduğunu görebiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sihirli halkamı kısa ipi çekerek kapatıyorum. Şu baştaki ilmeğe tığımızı batarak ilmek kaydırma yapacağız. Bu öndeki ilmeği arkadaki ilmeğin içinden alıyoruz. Şu an toplamda 2, 4, 5 tane ilmeğimiz oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci sıradayız. İkinci sırada her ilmeğe çift batarak 5 olan ilmek sayımızı 10'a çıkartmış olacağız. Şu an bir tane arttırmamı yaptım. Şu an ikinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. 4. Şimdi de 5'e geçiyorum. Sonuncu arttırmam oluyor bu. Toplamda arkadaşlar 10 tane ilmeğimiz olacak. Sayıp kontrol edebiliriz. 2, 4, 6, 8, 10. Evet, ben kontrol ettim. Siz de kontrol edin. Hani yanlışımız varsa en azından erken fark etmiş oluruz. Şu an 10 tane ilmeğimiz oldu. Üçüncü sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sırada bir ör, bir arttır yapacağız. Yani bir tek bir çift de denilir, fark etmez. Bir ör bir arttır yaptık. Bunu 5 kere yapacağız arkadaşlar.
Şu an ikinciyi de yaptım. Bir ör bir artır yapıyoruz yani bu sırada. Siz isterseniz yer belirleyici de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Zaten sayısı daha az olduğu için o yüzden ben şu an kullanmıyorum yer belirleyicini. Ama ara ara böyle sayıyorum da siz de fark ediyorsunuzdur. Bu sırada mesela bir ör bir artır yaparak sıra sonunda 15 tane ilmeğimiz olacak. O yüzden kontrol ediyorum mesela 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 15 olması gerekiyor. Yani bir ör bir arttır bir tane daha yapmamız gerekiyor ki 15 ilmeğe ulaşmış olalım. Mesela şu an yaptık. Sayalım tekrardan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Evet, şu an tamamlamış olduk. Böyle de kontrol edebilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar 15 tane sık iğnemiz oldu. Şu an 4. sıradayız. Bu 4. sırada blo yapacağız arkadaşlar. Yani ilmeklerin arkalarından öreceğiz. Şöyle ilmeğimin arka tarafındaki yerden alıyorum. 1 oldu. Hemen ilmeğimin arka tarafındaki yerden alıyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle hemen arka tarafından alıyorum arkadaşlar. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15'i de yaptım. Fark ettiyseniz ilmeklerin arkasından aldığımız için şu öndekiler burada kaldı böyle. Yani aslında ayıcığımızın şu kısmını tamamlamış olduk. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. 5. sıradayız. 5. sırada bir ör bir eksilt yapacağız. Bir taneyi ördüm şu an. Şu an eksiltmemi de yaptım. Bir ör bir eksilti yapmış oldum. Sıra sonuna kadar, yani aslında toplamda 5 kere bir ör bir azalt yapacağız. Bir ör bir azalt sıra sonuna kadar arkadaşlar yapıyoruz. Sıra sonunda 10 tane ilmeğimiz olacak. Evet, şu an 10 tane ilmeğimiz oldu. Ben saydım, kontrol ettim. Siz de kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya kadar aslında bütün işlemleri, en zor işlemleri daha doğrusu halletmiş olduk. Şimdi buradan sonrası en kolay. Çünkü şu an biz 6. sıraya başlayacağız bu arada. 6. sıradan 13. sıraya kadar, yani 13 de dahil normalde örüyoruz arkadaşlar. Bu hani buradaki örneğimdeki olan sayı. Ama ben 2 sıra daha fazla yapmak istiyorum. Yani arkadaşlar biz 6. sıradan 15. sıraya kadar, 15 de dahil olmak üzere toplam arkadaşlar 10 sıra. 10 sıra boyunca buradaki 10 ilmeğimizi hiçbir artırma eksiltme yapmadan düz öreceğiz arkadaşlar. Toplam 10 sıra yapacağız bu işlemi. Şu an ilk ilmeğimi yaptım. Yani ilk sık iğnemi yaptım. Şu ilk sık iğnemin hemen altındaki boşluktan arkadaşlar herhangi bir tane ip geçirebiliriz. Ben şurada hemen yakınımda olan ipimi şöyle açayım hemen ben bunu. Evet, şuradan kısacık bir ip aldım. Bu size pratiklik olsun diye yapabilirsiniz bunu. Hemen buradan farklı bir ip geçirdim. Şimdi arkadaşlar 10 tane sıramı örebilirim. Bu ipi geçirmemdeki amaç, bu örmeyi devam ettirdiğimde bu ipin olduğu sıra, yani bu ipin üstüne toplam 10 tane sıra olunca biz sıramızı tamamladığımızı daha kolay fark etmiş olacağız. Yani daha sonra nereden başlamıştık, ne kadar yapmıştık diye hani kafanız karışmamış olacak. Bu şekilde başlangıç yerimizin hemen altına ip geçirmiş olduk. Bu ipi 10 sıra boyunca çıkarmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde 10 sıramızı örelim. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi şuradaki ipimin üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra oldu. Yani ben toplamda 10 sıra yapmış olduğumu bu sayede sayarak kolayca bulabiliriz. Nerede kaldığımızı karıştırmamış oluruz. Şu an biz kolumuzu bu arada ördük. İçine elyaf dolduracağız. Şöyle çok azıcık elyaf aldım yanıma. Şöyle daha ince bir tığımın yardımıyla böyle içerisine elyaf koyacağım arkadaşlar. Bahsetmiştim, elyafı doldururken omuzlara doğru çok değil, daha az dolduracağız arkadaşlar. Bu şekilde şu ton ton kısmı böyle ittirerek yerleştirebiliriz içerisine elyafa. Şu ton ton kısım ve şuraya kadar arkadaşlar, yaklaşık şuraya kadar sağlam güzelce dolduralım. Şu kadarcık kısım omuz kısmı olduğu için Şu kadarcık yer omuz kısmı olduğu için burayı daha az dolduralım arkadaşlar. Ben elyafı doldurup daha sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an şöyle göstereyim. Şu kadarlık kısmı doldurdum. Şu kadarcık kısmı boş bıraktım. Böyle elimle bir yerleştirebilirsiniz içine. Daha sonra şu biten kısım böyle köşe başında kalacak şekilde arkadaşlar kolu ikiye katlıyoruz böyle. Hemen bir sonraki yanımızdaki ilmekten şöyle görünüyor. Evet, bir yanımızdaki ilmekten ve karşıdaki ilmekten denk gelecek şekilde sık iğne yapıyoruz. Birinciyi yaptım. İkinciyi de yaptım. Şu an üçü. Şimdi de dördü yapacağım ve kolumuzu bitirmiş olduk. Şimdi dikmek için şöyle şu kadar yeterli. Aslında bunu biz dikebiliriz de, onu da geri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. İsterseniz bunu sonradan dikebilirsiniz. İsterseniz gövdeyi örerken bu konuda birlikte örebiliriz. Ben bunu dikmiştim. Bu daha sizin için kolay olacaktır. Diğer kolu mesela ben dikmekten ziyade eklemeyi tercih ettiğim için ip bırakmadım. Aslında bıraktım ama belli bir kısım yürüttüm. Yani sakladım. Bunda da aynı şekilde yapalım. Şöyle kısa bir ip keselim. Şöyle kapatalım kolumuzu. Bu kalan ipi daha ince uçlu bir tığ ile yürütelim birazcık. Yani saklayalım anlamında. İçeriden ilmek ilmek böyle yürütelim arkadaşlar. Hem daha sonra ipimiz de çıkmamış olur. Sağlama da almış oluruz oyuncağımızı. Bu şekilde. Şimdi şu fazlalık olan kısmı şöyle kesip kalan ucu böyle makas yardımıyla içeriye yerleştirelim. Evet, kolumuz da bu şekildeydi. Şu an iki kolumuzu da tamamlamış olduk. Böyle. Evet. Bir sonraki videoda arkadaşlar oyuncağımızın ayağını örelim. Ayaklarını örelim. Daha sonra videolarımıza devam edelim. Buraya kadar eğer izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.